Video mu istiyordunuz? Kısa bir video çekeyim şöyle. Hem sürerken hem çekmesi sıkıntı oluyor. Işık yandı. Ve gideceğim yere geldim galiba. Bir ileriki ışıktan sola döneceğim. Seri, bayağı seri arkadaşlar araç, gördüğünüz gibi. Hani daha fazla sıkıştırsam daha da gider ama çok fazla kıyamıyorum arabaya. yedi bin devire kadar süner normalde ama o kadar kıyamıyorum. Hem de cebi yakar. Şu an benzinde zaten araba. Cümleten iyi geceler.